Burada yapılan işin tanımı kuvvet çarpı doğrultusunda aldırdığı yol. Kuvvetimizin büyüklüğü on iki olduğuna göre, yolumuz da on metre olduğuna göre net yüz yirmi jül kadar iş yapmışızdır. Doğru cevap C seçeneğidir. Kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan yapılan işi verir. Dolayısıyla burada kazanılan enerji on altı çarpı dört kadardır. Doğru cevap altmış dört jül A seçeneğidir. F bir ve F iki kuvvetleri şekildeki gibi etki ettiğinde F bir yönünde sabit hızla hareket ediyormuş. Sabit hızla hareket edebilmesi için net kuvvetin sıfır olması lazım. Burada F bir kuvvetinin büyüklüğünü, F iki kuvvetinin büyüklüğünü veya sürtünme kuvveti var mı yok mu bilmiyoruz. Ancak burada bildiğimiz şu, net kuvvetin yaptığı iş sıfır olması gerekir. Çünkü net kuvvet sıfır olduğu için ne kadar yol alırsa olsun yapılacak iş sıfırdır. Doğru cevap B seçeneğidir. F kuvveti X yolu boyunca yaptığı iş W bir. Net kuvvetin yani sürtünme kuvvetiyle beraber yapılan iş W iki eşit. Ve bunların oranı dörde eşit olduğuna göre içler dışlar çarpımından F eşittir dört F eksi dört F sürtünme. Burada F sürtünme eşittir üç F'e eşit sürtünme kuvveti. Dolayısıyla üç bölü dört F eşit. Doğru cevap C seçeneğidir. F kuvvetinin K L aralığında yaptığı iş altmış jül olduğuna göre yani dört çarpı x altmışmış. O zaman yol on beş. F bir kuvvetinin yaptığı iş ise F bir kuvvetinin yaptığı iş on iki Newton'un on beş yol boyunca etki etmesi yüz seksen jüle karşılık gelir. Doğru cevap D. Güç yapılan iş bölü geçen süredir. Burada yirmi Newton'luk kuvvetin yaptığı iş yirmi çarpı on iki ne kadar süre uygulanmış? altı saniye. Dolayısıyla buradaki oran kırk watt yapacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. dört tane insanın kütlesi üç yüz yirmi kilogram yapar. Dolayısıyla kazandırdığımız enerji M, G, H'tan ve bu enerjiyi otuz saniyede gerçekleştirdiğine göre buradan gücün değeri bin iki yüz seksen watt olarak buluruz. Doğru cevap A.
yirmi beş kilogramlık cismi, iki yüz elli Newton ağırlığındaki cismi yerden altı metre yukarı çıkardığına göre ve kazandırdığı enerji bu. Kaç saniyede yapıyor? on iki saniyede. Dolayısıyla buradan gücünü bulacağız. Buradan yüz yirmi beş watt olarak çıkıyor. Doğru cevap B seçeneği. Güç yapılan iş bölü zamandır. Aynı yapılan işi daha kısa sürede yapan insan daha güçlü olduğunu söyleriz. Aynı işi daha kısa sürede yapan işçi daha güçlüdür. Aynı sürede aynı yükü daha yükseğe, yani daha fazla iş yapması demek. Doğru cevap E seçeneği. Güç enerji bölü zamandır. Dolayısıyla joule bölü saniye veya watt gücün birimidir. Doğru cevap D seçeneği. İş yapabilme yeteneğidir. İş yapabilme yeteneğine potansiyel denir. Birim zamanda yapılan iş, formülümüz zaten iş bölü zamandı. Doğrudur. Aynı sürede daha fazla iş yapan, yani işi daha büyükse o zaman gücü de doğru orantılı olarak daha büyüktür. Doğru cevap D seçeneğidir.